Merhaba YouTube. Yine ben. Ee, bugün nasıl e, T L Launcher'da, T Launcher'da kendi toteminizi yaparsınız onu göstereceğim. Yani bu belki yani, e, normal Minecraft'ınız varsa yani onda da olabilir. Ben tam bilmiyorum. Yani ben T Launcher'da çalıştığını biliyorum sadece. O zaman çok uzatmadan hemen videoya geçeyim. Buraya hmm, neydi? S P nokta C C yazıyoruz arama motoruna. Hop, bir saniye. Oğlum yanlış yere geldim ya. Hayır. Oğlum S P nokta C C değil mi lan? <laughs> Arkadaşlar bir saniye, ben iki dakika e, siteye ben iki dakika küçük bir araştırma yapayım site hakkında. Yani büyük ihtimalle yanlış yazıyorum. Evet arkadaşlar, ben yanlış yazmışım. Kusura bakmayın. Buraya S P S P nokta S P nokta C C yazıyoruz ki. Evet. Burada hemen sitemiz çıktı acı. Ee, dur lan oğlum, ben ya ben yaptığımda böyle değildi lan bu. Lan. Heh, neyse. Şuna tıklıyoruz. Şu totem şeyine. Evet. Buraya sürümünüzü giriyorsunuz. Buraya Java mı Bedrock kodunuzu yazıyorsunuz. Sen gider misin güzel kardeşim? Git. Hı. Ondan sonra buraya adınızı yazıyorsunuz. Dur lan, acaba benim adım olunca olacak mı? <laughs> Oğlum bu ben değilim. Bu ben değilim. Nedense bakın. Nedense hep hani kendi adımı girdiğinde bu çıkıyor. Süpermen. Zort. Evet. Neyse. Buraya hemen Yusuf T yazıyoruz. Yani ben Yusuf T yapacağım. Siz yani kendi skininiz çıkar mı bilmiyorum ama e, benim kendi skinim çıkmadı. Ben zaten Yusuf T kullanıyorum. Buraya Yusuf T'nin adını giriyorum. Buraya yani ad giriyorsunuz. Bakın hemen Yusuf T'nin totemi geldi. E, totem hali. Buradan isterseniz dosya seçebilirsiniz.
Ee, bir saniye. Şöyle. Ya hatta ben şuradan bir on altı seçtim. bir on altı iki, bir on altı beş Download pack diyorum. Bakın burada benim totemim geldi. <laughs> Siz hızlıca onu şey yaparsınız ama ben şu anda onu hemen şey yapamadım ha. Şunu silmem lazım. Bunu alıyorsunuz. O buraya atıyorsunuz. Nereye gitti lan? Kayboldu. Buraya attım. Oğlum ne oluyor amına? Neyse zaten bu sıkıştırılmış klasör. Evet yani ikisi de aynı şey olduğu için. <clears throat> Her neyse, her neyse ben şu anda bende olduğu için şeye atmayacağım. Şimdi o şu anda masa üstünüzde olarak düşünün. Tamam, masa üstünüze attınız ya. Ondan sonra T-Launcher'ımız hemen mesela buradan dosya kısmı, buradaki dosya şeyine tıklıyorsunuz. Şu dosyayı küçültüyorsunuz. Yani mesela buraya attınız, tamam. Buradan alıyorsunuz. Ben nereye atmıştım? Dur lan, ben nereye attım onu? Mesela arkadaşlar benim onu bulmam da biraz uzun sürer. Bu yüzden video iki dakika. Tamamdır, buldum. Bunu buraya atıyorsunuz. Ee, lan bir saniye. Abi adını şey yapamıyorum. Neyse. Resa Ur Jepex diye, yani <laughs> benim İngilizcem sıfır bu arada. Evet. Şaka yapmıyorum. Gerçekten. Her neyse. Mesela hak, Türkçe gruptan ayrıldı. Her neyse. Burada bakın benim zaten şeyim var. Hop buradan P Pek'te bakın. Minik Yusuf T totem. Her neyse o zaman lan hani sen yoktun? Mesela buraya attınız. Hop. Mesela şunu iki dakika ben sileceğim. Çünkü bende var aynısı. Ananı bacını sil. Benim Yusuf'tan burada duruyor mu? Tamam, duruyor. Ondan sonra attığınız oyuna giriyorsunuz hemen. Giriyorum. Giriyorum. O piti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik.
Arkadaşlar belki de sizin oraya atmanıza da gerek olmaz. Çünkü ben attığımı pek hatırlamıyorum bir yere. Belki direkt ben hani oyuna girdiğinizde olur. Hani oyunumuz açılıyor. O videonun kaçıncı dakikasındayız? Bir saniye ona bakmam lazım. Tam altıncı dakikasındayız. Hemen ondan sonra test edelim. Yani bende zaten vardı. Onu da söyleyeyim. Sizin büyük ihtimalle atmanıza gerek yok. Ben de atmamıştım. Hop mesela arkadaşlar buradan yani şu an şu anda mesela bakın şuraya hatta bakalım. Bir saniye ben Yusuf T'yi çıkarayım şöyle. Hani buradan kaynak paketleri sizce Yusuf T totemi burada olacak. Hop ben de burada hemen onu buraya atın ve bitti. Bu kadar basit. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutma. Bu, ara, bu aralar yani güzel video çek, yani e, uzun videoları çekmeye çalışacağım. Zaten bir tane hazır haliyle duruyor bir tane video. O da Bed Wars videosu. iki ve yani dört ve yani dörde dört dört ve dört ve dört ve dört giyinmiştim. Ama e, iki bizde iki biz iki kişi oynamıştık o maçı. Çünkü e, bir kişi oyundan çıkmıştı. Ondan dolayı. Biz iki kişi oynadık ve kazandık. Baya güzel. Ben de e, hatırladığım kadarıyla o maçta beş altı ya da e, bir yedi kişi falan kestim. Yani baya güzel video. Yani, yani iz, izleyin. Yani, e, hazır haliyle duruyor. Yani daha atmadım. Atmayı düşünüyorum. Evet. Her neyse görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Görüşürüz YouTube.